Şifa olsun evladıma. Oğlum. Alaaddin.
Kardeşim.
Alaaddin.
Eğer ağabeyim o yataktan kalkamazsa, benim pusatım yüzünden ölürse,
Alaaddin.
o vakit kanım sana helaldir Malhun Ana. Bu pusatla alasın canımı.
Bir daha sakın böyle bir şey duymayacağım. Sakın. Ne sana ne de ağabeyine hiçbir şey olmayacak. Ben buna asla izin vermem. Vermeyeceğiz. Bize bunu yaşatanlara misliyle yaşattıklarını ödeteceğiz oğlum.
Allah yardım et bize.
Dalını kırdılar Osman. Neredesin? Neredesin? Dayanasın oğlum. Dayanasın yiğidim. Ya Şafi, ya Şafi. Allah. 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 Küçük yaşta anamı kaybettim. Ağabeylerimi, babamı kendi ellerimle toprağa koydum. Yüreğim onca imtihanla, onca acıyla yoğruldu ama bu pek fenaymış Allah'ım.
Dayanır gibi yaparım. Dayanır gibi yaparım ama gücüm yetmez Allah'ım. Evladımın acısı karşısında çaresiz kalırım. Allah. Ne olur Allah. Sen beni benim canımla sına. Ama evladımın canıyla sınama Allah. Sen çaresizlere çare olansın. Sen kerimsin, sen latifsin. Senden başka kapımız yoktur. Bu derde deva olacak sensin. Ne olur Allah, ne olur evladıma sıhhat ver. Ona şifa ver. Benim evlatlarımdan başka kimsem yok. Ne olur onları bana bağışla Allah. Ne olur Orhan'ım bana bağışla Allah. Amin. Amin.